Daha çok kaşı, daha çok.
Kaşıyorum arkadaşım ama çok yoruldum.
Diğer tarafı, diğer tarafı. Oo, çok kaşınıyor. Arkaları, arkaları.
Kaşıyorum, kaşıyorum.
Neden bu kadar kaşınıyor?
Bence bir doktora gidelim. Bir baksın, belki alerjik bir şeydir.
Tamam gidelim. Ama kaşımaya devam et.
Tamam.
Doktor Uff, sıradaki hastayı çağırayım mı?
Evet kuzucuk, çağırabilirsin.
Sıradaki hasta. Devam et, devam et.
Kaşıyorum işte.
E, merhaba.
Hoş geldiniz kızlar. Sorun nedir?
<laughs> Galiba ben alerji oldum. E, kafam, kafam çok kaşınıyor. Ay.
Şimdi anlarız. Yatağa uzan da bir bakalım.
Tamam. Ay. Hop.
Bakalım. Ha? Hmm. Nesi var? Hmm. Emin olmak için bir de büyüteçle bakalım. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi.
Ay, ay çok kaşındı. Ne olmuş? Alerji değil mi?
Üzgünüm ama sen bitlenmişsin. Hii, nasıl? Muhtemelen sana bir yerden ya da birinden bulaştı. Ya da kafanı uzun süre yıkamadıysan, yağlı ellerinle dokunduysan saçına, bu yüzden bitlenmiş olabilirsin. Sana söylemiştim. Biz o mağaraya girmeyecektik. Acaba bana da bulaşmış mıdır? Bunu bilemeyiz. Şimdi ben senin tedavini yapacağım. Saçını güzelce yıkayacağız, temizleyeceğiz ve ilaç vereceğim. Sen de kullanabilirsin.
Hemen yapalım doktor Uff. Bu kaşıntıya dayanamıyorum.
Küvetimiz, bit şampuanı, su dolduralım. Gel bakalım.
Tamam.
Şimdi şampuan.
Ay, kaşıya kaşıya. Ay.
Evet, gel bakalım. Şimdi şampuanlıyken iyice taramak lazım. Hı? Suya düşmüşler. Tarağın geniş değil, sık tarafıyla tarıyoruz. Gel bakalım.
Hmm. İşte bu kadar. Havlunun üzerine nasıl da düştüler. Şimdi saçını güzelce durulayalım.
Oh, şimdiden rahatladım.
Tamamdır. Evet, bu seni rahatlatır. Bu bit şampuan da sizde kalsın. Ayrıca uzun saçın bitten temizlenmesi çok zor olur. Tavsiyem saçını kestirebilirsin. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Hadi eve gidelim. Ben de bu şampuanı kullanayım.
Tamam.